Merhaba Tarık.
Merhaba, nasılsın?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, bugün Almanya'daki harcamalarımız ve giderlerimizle ilgili bir video yapalım diye düşündük.
Evet, e, Almanya'ya geleli bayağı oldu. Bir ayı geçti. O yüzden aylık masraflarının ne kadar olduğunu arkadaşlara anlatabilirsin, tecrübelerini anlatabilirsin diye düşünüyorum. E, Bu konuda birçok soru geliyor. E, Bize tecrübelerini anlattığın için sana müteşekkiriz. Çok sağ ol Tarık. Yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. Evet, nasıl ilk tecrüben, ilk ayın Almanya'da nasıl geçti?
Ee, rica ederim. Bugünle birlikte toplam otuz yedi gün oldu galiba. Kiraları şu anlık, yani kira değil, harcamaları şu an altı başlık altında toplamış oldum. Bu altı başlıktan ilk olarak pasif giderleri, yani değiştiremeyeceğimiz giderleri arkadaşlarla paylaşacağım. Daha sonra kendi elimizde olan harcamasını azaltıp artırabileceğimiz şekildeki market ürünlerinden devam edeceğiz. Bu şekilde bir video olacak. Evet, öncelikle her insanın vermesi gereken bir ücret kira giderinden başlayalım. Ben Almanya'ya geldiğimde çok büyük bir şehre gelmedim şu an. Küçük bir şehirde olduğum için buradaki kira fiyatları belliydi. Fakat korona ile birlikte küçük şehirlerdeki kira fiyatları oldukça düştü. Aylık toplam yüz yetmiş euro kira ödüyorum. Bu kiranın içinde elektrik, su, internet, ısıtma, e, her şey tam olarak dahil. Hiçbir fazlası yok. Kiram aylık yüz yetmiş euro. Bu pasif bir gider.
Yan giderlerle birlikte.
Yan giderlerle birlikte, e, içinde internetten dahil, park yerine kadar her şey dahil. Hiçbir farkı yok. Toplam ücreti bu kadar. Bundan sonra ben bir dil okulu öğrencisiyim. Buraya şartlı kabulle geldim. O yüzden benim bir dil okulu giderim var. Bu da pasif bir gider. Bunu değiştiremiyorum. Dil okulunun her kur ücreti toplam üç yüz on euro. Bu geçen yıl daha düşükmüş ama korona ile birlikte bunu maalesef arttırmışlar. Dil okulu ücretim toplam üç yüz on euro.
Kur derken neden bahsediyorsun? Örneğin A bir nokta bir mi yoksa komple A'dan mı bahsediyorsun?
Ee, kur olarak bunu bölmüşler burada. B bir nokta bir için üç yüz on euro veriyorsunuz. B bir nokta iki için üç yüz on euro tekrar veriyorsunuz. Bu şekilde bir sistem yapmışlar.
Hı hı.
Fakat senin de dediğin gibi bazı dil kurslarında B bir dediğimizde iki aylık kursu bu ücrete tamamlayabildiğiniz yerler mevcut. Benim gittiğim dil okulunda maalesef bu şu anlık mümkün değil. Her kurun ücretini ayrı şekilde alıyorlar. Üçüncü başlık olarak telefon giderlerine değinebiliriz. Almanya'da da Türkiye'deki gibi yine telefon hatlarına sahip olabilirsiniz. Faturalı faturasız hat kullanmakta da tamamen serbestsiniz. Burada da Türkiye'deki marketlerde nasıl sim kart satılıyorsa buradaki marketlerde de sim kartlar, prepaid kartlar satılıyor.
Bunları Aldi, Netto, Rewe gibi marketlerde bulabiliyorsunuz. Bunların içine internetten bir doğrulama yaptıktan sonra her ay belirli bir miktar para ödüyorsunuz. Daha sonra internet uygulamasından istediğiniz paketi seçerek ödeme işlemini tamamlıyorsunuz. Ben telefon paketime aylık yedi euro doksan dokuz sent ödüyorum. Toplam sekiz euro ödüyorum yani. Bu bana ne veriyor? üç gigabayt internet, sınırsız görüşme ve sınırsız S M S veriyor. Türkiye'ye kıyasla buradaki internet fiyatları mobil olarak daha pahalı. Bunu söyleyebiliriz. Ama elbette ki daha ucuza veya daha fazla para ödeyerek daha farklı hizmet almanız mümkün. Telefon konusu bu şekilde. Bunun yanı sıra telefonlarda yine yıllık sözleşmeler falan da yapabiliyorsunuz. Bunlar hakkında çok fazla bilgim yok ama Türkiye ile konuşmak isteyen insanlar burada Ay Yıldız diye bir mobil telefon seçeneği var. Ee, o şirkete gittikleri zaman Türkiye ile sınırsız görüşme hakkı falan alabiliyorlar. Bunu da söylemiş olalım.
Ay Yıldız dışında tabii daha farklı şirketler de var. Ay Yıldız biraz marketing amaçlı kurulmuş, aslında Türk şirketi olmayan bir şirket. Ay Yıldız diyerek insanları kendilerine e, çekiyorlar. Burada fiyatların karşılaştırılmasında fayda var.
Diğer mobil kampanyalarla ve şirketlerle karşılaştırmasında elbette ki fayda var. Çünkü kendilerinin fiyatları diğer şirketlere göre biraz daha pahalı. Bunu internet sitesine gittiğinizde rahatlıkla görebilirsiniz. Sundukları hizmetlerin fiyatları diğer şirketlerin aynı hizmetlerine kıyasla biraz daha pahalı. Bunu da altını çizerek tekrar söyleyelim. Böylelikle telefon gideri hakkında da bahsetmiş olduk. Burada daha sonra eğer bir sağlık sigortanız yoksa özel sağlık sigortası yaptırmanız lazım. Ama eğer öğrenciyseniz, S G K'lıysanız A T on bir belgesi alarak altı aydan altı aya bedava bir şekilde sağlık hizmetlerinden faydalanabilirsiniz. Sağlık sigortası özel bir sigorta olacak eğer ücretsiz sigortanız yoksa. Bunun da ücretleri kesinlikle değişiyor. Bunun kesinlikle nasıl bir sigorta yaptıracağınıza internetten bakmanız lazım. Bu da ekstra bir gider olarak karşınıza çıkabilir. Fakat ben böyle bir gider ödemediğim için buna değinmiyorum çok fazla. Öğrenci insanlara da
Takriben doksan euro diyebiliriz belki bu sigorta için düşünülebilir. Tabii karşılaştırsınlar, daha fazla veya daha düşük olanlar var.
evet, bu da yani kesinlikle. Evet, bu da bir pasif gider olarak karşınıza çıkabilir. Ama dediğimiz gibi öğrenci arkadaşlar mümkünse A T on bir belgelerini S G K'dan alarak gelsinler. Bunun dışında diğer maddemiz ulaşım giderleri. Almanya'da dil okulu öğrencisiyseniz sömestr tiket dediğimiz tiketten maalesef bir yıllık faydalanamıyorsunuz. Bu sömestr tiket nedir? Bu sömestr tiket bundan yirmi beş otuz yıl önce Almanya'da başlamış bir olay.
Bu kartı üniversiteye bir harç öderek satın alıyorsunuz ve bu kartı aldıktan sonra bir yıl boyunca yaşadığınız eyalet içindeki toplu taşıma araçlarına bedava bir şekilde binebiliyorsunuz. Nedir bu toplu taşıma araçları? Tren, metro, otobüs gibi haklardan hiçbir ücret ödemeden faydalanabiliyorsunuz. Bu sömestr tiket harcının da elbette bir ücreti var. Bu üniversitelerde yaklaşık üç yüz elli üç yüz yetmiş beş euro civarında. Fakat küçük eyaletlerin bazı üniversitelerinde birkaç istisna dışında, mesela benimki gibi, eyalet küçük olduğu için öğrencilerden bu parayı talep etmiyorlar ve bu kartı öğrencilere verme ihtiyacı hissetmiyorlar. Mesela benim buradaki yıllık harcım yaklaşık yüz kırk yüz seksen euro arasında ve ben bu sömestr tiket kartından bu üniversitede faydalanamıyorum. Buna da eğer önem veren insanlar varsa üniversiteleri hakkında başvurudan sonra bu konuda bilgi istemeleri çok doğru olur. Çünkü ulaşım cidden önemli bir gider. Almanya'da da tren biletleri, metro biletleri, otobüs biletleri gerçekten hiç ucuza ve hafife alınacak ücretler değil. Gerçekten cebinizden belirli bir miktar gidiyor. Ben T U Clausthal'deyim. Clausthal Teknik Üniversitesi'ndeki arkadaşların bilgisi olsun. Buraya başvuru yapacak arkadaşlar da bilsin. Bu üniversitenin küçük bir şehir olması nedeniyle sömestr tiket verme hakkı bulunmuyor. Vermiyorlar.
Ama bunun için de harç ücreti diğer üniversitelerden daha düşük oluyor.
Bu, evet, harç ücreti gerçekten oldukça düşük. Bu şehirden de eğer bir trene binmek isterseniz ilk olarak yukarıda Goslar diye bir şehre gitmeniz lazım. Oradan oraya gitmek amaçlı yirmi iki kilometrelik yol içinde otobüse toplam dört euro kırk sent para ödemeniz gerekiyor. Bu biletin bir buçuk saat geçerliliği var. Bir buçuk saat içinde geri dönmezseniz Goslar'dan tekrar dört euro kırk sent ödemeniz lazım. Tren biletleri hakkında da ben kısacık bildiğimi söyleyeyim. Goslar'dan büyükşehir Hannover'a gitmek için on dokuz euro yetmiş sentlik bir bilet alıyorsunuz. Bu bilet bir gün boyunca geçerli. Aynı gün tekrar Goslar'a dönmek isterseniz bu bileti vererek geri dönebiliyorsunuz. Herhangi bir para ödemenize gerek kalmıyor. Bu da ulaşım konusunda önemli bir bilgi. Çünkü ulaşım fiyatları fazla olduğu için insanların aldıkları biletin neyi kapsadığına çok iyi dikkat etmesi lazım. Saatlik mi, günlük mü, bir defalık mı? Bunlar önemli.
Wochenendticket diye hafta sonu biletleri de var. yirmi dokuz euro alıyorlardı ve beş kişiye kadar seyahat edebiliyorsunuz. Uygulamadan kaldırılmadıysa Wochenendticket ile yirmi dokuz euroya beş kişiye kadar seyahat edebilirsiniz Almanya'nın her yerine.
Bu da çok güzelmiş. Bunu da ben şimdi öğrendim. Son başlık olarak insanların da ilgisini çekecek konu market fiyatları. Markette ne kadar para harcadığımız. Bunu ben de Almanya'ya geldiğimde fark etmiştim. Bu yüzden bir gözlem yapma amacıyla girdiğim her marketten çıkarken fiş aldım.
Bugün otuz yedinci günüm. Aldığım bütün fişleri topladım. otuz yedi gün boyunca marketlere toplam yüz elli iki euro elli bir sent harcamışım. Cebimden çıkan para bu. otuz yedi gün boyunca bu para benim geçmemi sağlamamda bana yardımcı oldu. Hangi marketlere gittim? En yakında evimin Netto marketi var. Netto'ya gittim. Ondan sonra Rewe geliyor, Marktkauf geliyor, Aldi geliyor. Bir de bir defa da Kaufland'a gittim. Genel olarak temel ihtiyaçları almak amaçlı gitmiştim.
Pe- Gıda sepetinde neler var peki?
E, gıda sepetinden başlayalım. Genelde alışverişleri haf-, e, haftalık yaptım. Yani öğrenci evi makarnası da olmaz. Makarna alıyordum. <laughs> Burada penne rigate tarzı makarnalarda bazen indirimler, angebotlar oluyor. E, mesela bin gram makarnayı geçen, e, seksen sekiz sente aldım penne rigate. Hala tüketiyorum. Bunun dışında yoğurt önemli bir şey. beş yüz mililitre yoğurda Netto'da elli, elli bir sent ödeyerek alıyorum. Studentengemüse diye bir sebze çeşidi satılıyor. Karışık sebzeler var içinde. İşte havucunuz, enginarınız gibi. Bunun ücreti seksen dokuz sent. Buradan ekmeklere atlayalım. Kaiserbrötchen denilen küçük ekmeklerden almak istiyorsanız bunun ücreti, e, yedi sent. E, gerçekten birkaç tane falan alabiliyorsunuz. Fiyatı gerçekten çok makul. Ekmek fiyatlarını biraz büyütürseniz kırk sente elli sente Fransız bagetlerinden alabiliyorsunuz. Bagetlerin boyutu gayet yeterli. iki gün üç gün sizi idare ediyor. Bunun dışında kruvasan gibi şeyler almak istiyorsanız yine kırk sent elli sent gibi ücretlerle kruvasan çeşitlerini alabiliyorsunuz. Bazıları çikolatalı oluyor. Bunların arasında fiyat farkı var. Etlere geçmek istersek etlerde genel olarak burger tercih ediyorum ben. Burger şeklinde. Netto'daki burgerler dört tanesi iki euro yirmi dokuz sent. Bu size gerçekten fazla fazla yetiyor. Boyutları da gayet iyi. Bunun haricinde kıyma etlerin civarı da yine üç yirmi dokuz ile iki elli dokuz arası kıyma alabiliyorsunuz.
Dana eti mi bunlar?
Bu kıymaların evet, e, bazıları sığır karışımı oluyor. Ben genel olarak sığır ve, e, inek eti karışımlı kıymalardan almaya gayret ediyorum. Hmm, bunun haricinde yine temel bir gıda süt. Sütün litresi yetmiş bir sent yine Netto'da. E, Türkiye'den bir marka, Ömür marka kaşar peyniri var. Bu yanlış bilmiyorsam galiba beş yüz gram, üç yüz elli gram da olabilir. Bunun ücreti üç euro yirmi dokuz sent.
Buradan sonra başka, e, öğrenciler için tabii ki yine hijyen ürünleri çok önemli. Bir sabun mesela beş, yarım litre sabun, e, altmış sent, el yıkama sabunu. E, duş için yine hangi Hairwell marka, e, duş jeli almak isterseniz onun ücreti seksen dokuz sent. Bu şekilde gidiyor. E, toplam otuz yedi günde temel ihtiyaçlara harcadığım miktar yüz elli iki euro elli bir sent, tekrar söyleyelim. Burada suya para vermiyorsunuz çünkü insanlar çeşmeden su içiyor genel olarak. Buradan da bir fiyat yine kurtarmış oluyorsunuz.
Toplam o zaman bir aylık giderin
Pasiflerle birlikte hepsini topladığımız zaman üç yüz on artı yüz yetmiş artı yüz elli iki artı sekiz
altı yüz kırk mı?
altı yüz kırk, e, euro etti toplamda bir ay boyunca.
Görüyorsunuz teminat olarak dokuz yüz elli dokuz yüz otuz euro gibi bir meblağ istiyorlar. Ama altı yüz kırk altı yüz elli euroya da geçinebilecek durumdasınız.
Hı hı.
Özellikle Ausbildung yapan arkadaşlarımız parada biriktirebilecek durumdalar diyebiliriz. E, tabii ki küçük şehirlerde, kasabalarda yaşarlarsa, büyük şehirlerde kiralar biraz farklı olabilir. Olabilir değil, biraz daha farklı tabii, değil mi Tarık?
Farklı. Kesinlikle. E, şunu söyleyebiliriz. Buradaki miktar tabii ki altı yüz kırk eurodan düşük çıkabilirdi. E, kaldı ki dil okulu ücreti bittiği zaman, dört ay sonra üniversiteye başladığınız zaman üç yüz on euro para ödemeyeceksiniz. Bu da eder üç yüz otuz euro. Yani Almanya'ya bu üniversiteye okumaya gelen bir insanın cebinden aylık üç yüz otuz üç yüz elli euro arasında bir para çıkması geçinmesi için yetiyor.
Doğru, fakat teminat da göstermek gerekiyor. Siz her ne kadar az da kazansanız mutlaka dokuz yüz euro gibi bir teminat göstermeniz gerekiyor.
Evet, e, kesinlikle. Bu yıl geldim. iki bin yirmi bir yılında her ay gösterilmesi istenen tutar sekiz yüz altmış bir euroydu. Bu da toplam on bin üç yüz otuz iki euroluk teminata sebep oluyor. Bu parayı göstermesi gerekiyor gelmek isteyen insanların. Ama dediğimiz gibi bu paranın tamamını harcamak ya da harcamamak tamamen sizin elinizde yine.
Peki, peki nasıl oluyor? Bir ay geçtikten sonra sekiz yüz altmış euroyu almana müsaade ediyorlar değil mi? Bankadan çekebiliyorsun.
Ee, evet, banka işleri nasıl yürüyor? Onu da bir, bir, biraz altını çizerek anlatalım. Ee, siz Türkiye'deki herhangi bir banka hesabından buradaki bir bankaya parayı yatırdınız. Mesela ben Fintipa'ya yatırmıştım. Fintipa'ya parayı yatırdıktan sonra paranız Fintipa'da duruyor. Fintipa da size bir kağıt veriyor. Bu öğrencinin benim bankamda on bin üç yüz otuz iki euro yetecek parası vardır diye.
Bu da konsoloslukta göstermeniz istenen evraklardan biri. Konsolosluğa gittiniz, evrağınızı verdiniz. Vizenizi aldıktan sonra bu vizenizin fotoğrafını mobil uygulamasından Fintiba'ya yolluyorsunuz. Fintiba sizin banka hesabınızı hazırlıyor. Siz Almanya'ya gelip buradaki bir bankadan bir banka hesabı açtığınızda, mesela Sparkasse'den, Volksbank'tan, Deutsche Bank'tan bu hesaplar size bir I B A N numarası veriyor. Bu I B A N numarasını Almanya'ya vardığınızda Fintiba'ya gönderiyorsunuz. Daha sonra Fintiba birkaç gün içinde ilk olarak bu parayı gönderiyor size. Sizin hesabınıza, buradaki banka hesabınıza. Buradaki banka size bir banka kartı veriyor. Gidip bu parayı çekebiliyorsunuz. Her otuz günde bir bu banka hesabınızın içine bu sekiz yüz altmış bir euroluk para yatıyor. Hiçbir sorun çıkmadan.
Yani aylık teminatı her ay gönderiyorlar.
Evet, her ay gönderiyor. Ee, ilk parayı almaya başladığınızda büyük bir miktar yolluyorlar. yüz euro kadar fazla yolluyorlar. Bunun sebebini tam anlayamadım. İlk aldığımda ben bana dokuz yüz elli altı euro göndermişlerdi. Aradan üç gün geçince sekiz yüz altmış bir euro gönderdiler. Daha sonra bir ay bir ay diye sistem düzene girdi. Bu burada bir farklılık var. Bunu büyük ihtimalle ay hesabından baz aldıkları için bu parayı gönderdiler. Ama ilk defa parayı almaya başlayan arkadaşlar bu konuda sıkıntıya düşmesin. İlk normal parayı aldıktan sonra, e, sistem otuz günü içinde çalışmaya başlıyor. Bir sıkıntı olmuyor.
Peki önümüzdeki yıl tekrar bir yıllık teminat göstermen gerekecek mi?
Evet, e, önümüzdeki yılda tekrar bir yıllık teminat göstermek isteyecekler.
O zaman çekmemek daha mantıklı değil mi Tarık?
Fakat duyduğum kadarıyla evet, kesinlikle yani paraya ihtiyacınız yoksa parayı harcamayın. Parayı orada tutun. Hiçbir yani çünkü seneye de bu parayı göstermeniz gerekecek. Ha tabii şöyle bir şey de var. Çok yani ins-, insan tanıyorum hani bir dahaki sene on bin euro değil de beş bin altı bin euro para göstererek yine oturum izni uzatan insanlar var. Ee, uzatamayan insanlar var. Bu yüzden yani para konusunda insanlar dikkatli olsun. Ama yani kalkıp tekrar on bin euro bulmaktansa parayı banka hesabında tutabildiğiniz kadar tutup bir dahaki sene oturumunuzu uzatmaya çalışmanız daha doğru.
Harika bilgiler yine. Çok sağ ol Tarık. Çok sağ ol. Gerçekten çok güzel bilgiler paylaşıyorsun. Arkadaşlarımızın birçok sorusuna cevap oldu bu sohbetimiz. Sohbetlerimiz devam edecek. İyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yolun açık ve neşeli olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Yine sorusu olursa arkadaşların alt kısımda yazabilirler.
Çok sağ ol.